Benimkini açma lan. Aa, buradan geçebilirsin, gel.
Bugün 30 Haziran itibariyle Sivas'ta kendi tesislerimizde ilk antrenmanımızı gerçekleştiriyoruz. Bazı eksiklikler var. Yani kongrenin geç olması dolayısıyla, yani daha doğrusu sezon başlangıcına yakın bir tarihte olması sebebiyle dönüş programlarında, sakatlıktan dönen oyuncuların tedavi programlarında bir takım aksaklıklar oldu. Birkaç gün içerisinde yaklaşık ayın 3'ü 4'ü gibi tam kadroyla çalışmalara başlayacağız. Bugün burada olan oyuncularla, takım aslında belirli bir kısmıyla, tamamına yakın bir kısmıyla başladık çalışmalara. İzinli ve sakat oyunculardan dediğim gibi 3-4 gün içerisinde aramıza dönmelerini bekliyoruz. Sivasspor geçtiğimiz yıl kulüp tarihinde belki büyük başarılara imza atmış hem ulusal hem uluslararası alanda. Anadolu'da Türk futbolu adına, Türk futbolu dediğimiz zaman belki kulüpleri sayarsak ilk 10 içerisinde her zaman sayacağımız bir kulüp ne yazık ki bir alt lige düşmek durumunda kaldı. Bunu kongre gününde söylemiştim. Bu tip felaketler bir yerde de aslında insanlara, kurumlara ve bu tip kulüplere ne olduğunu hatırlatır. Sivas bence bütün bir futbol kamuoyuyla, şehriyle ki şehrin dışına çıkan dinamikleriyle, uluslararası dinamikleriyle beraber ne olduğunu hatırladı. Bu gönül birlikteliğini en yakın bir şekilde, en sıcak bir şekilde hissediyorum. Şimdi bugün antrenmanla sahaya ayak bastık. Bizler antrenörler ve futbolcular sahaya ayak bastıktan sonra tüm sorunlar, tüm dertler geride kalır ve en keyif aldığımız işi yapmaya başlarız. Bugün buna başladık. Bütün yaralar, bütün gönül yaraları sahaya ayak bastıktan sonra yavaş yavaş onarılmaya başlar. Biz de bugün bunu onarmaya başlayacağız ve Sivas'ı layık olduğu noktaya en kısa zamanda getirmek için elimizden geleni yapacağız. Her şeyden önce şunu söyleyebilirim. Bir sonuç futbolda bazen top sever sizi, bazen sevmez ama sahaya baktığınız zaman farklı bir oyun karakteri olan ve insanların izlerken gurur duyduğu bir takım olacağına şimdiden söz veriyorum. Şimdi yarın akşam başkanımız Sivas'a gelecek. Bir zaten yaklaşık 20 gündür kendisiyle münasebet halindeyiz. Karşılıklı olarak el sıkıştıktan sonra da aslında çalışmalarımızı yapıyorduk. Belli başlı mevkileri belirledik. Yalnız şöyle bir şey var. Bunu bugünden söylemek çok sağlıklı olmayacaktır. Sebebini de söyleyeyim.
Takımın büyük kısmı geri geleceği için bir çalışmalara başlayacağız. Belki kamp içerisinde biz de çalışırken ayrılan oyuncular olacak. Yerlerine oyuncular gelecek. Bu yüzden bu hem çalışma motivasyonunu hem de takım bütünlüğünü korumak açısından bunu mevkisel olarak yapmayalım. Sadece şunu söyleyelim. Kişiler ve bireysel olarak oyuncular değil de Sivasspor Kulübü'nün en önemlisi birinci maddemiz olduğunu söyleyebilirim. Bunu içselleştiren ve buraya gelirken, transfer olurken de buna hizmet edecek oyuncularla çalışacağız. Bazı oyuncu burada olur ama gönlü başka yerde olur. Sivasspor Kulübü'nün çok büyük bir kulüp olduğunu, uluslararası bir marka olduğunu hisseden kişi burada kalacak. Hisseden kişi de buraya gelecek. Bunu söyleyebilirim. Bireysel olarak Rey Manaj daha önce ben ligde karşılaştığımız zaman da oyuncu kalitesiyle ilgili görüşlerimi bildirmiştim. Tekrar bunu yorumlamaya gerek yok. Fakat en iyi oyuncu bana göre sahada olan oyuncudur. Sahaya gelip antrenman yapan, dediğim gibi şehrin, kulübün geleneklerine, tarihine saygısı olan her oyuncu eşittir. Bireysel olarak burada şimdi çalışmaya başlayan 22 tane futbolcu arkadaş var, 4 tane de kaleci. O yüzden onlar orada antrenman yaparken bireysel bireysel gitmeyeceğiz. Düşünün ki buraya, bu şehre Roberto Carlos geldi, Robinho geldi.